Neyse abi ya. Ona alınma, buna alınma. Herkes istediğini desin.
Sen de haklısın.
Oo doktor, hoş geldin. Hele gel bir çay söyleyeyim sana.
Sağ ol abi, daha sonra.
Vallahi.
Ömer. Ne haber? Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür. İyidir.
Oo, damat. Herkese selam veriyorsun. Kayınbabaya selam yok mu ya? He? Ha pardon ya. <laughs> Benim kafa da seninki gibi. Neyse. Ben kimim? Defne'nin babası Alpay ben.
Kusura bakmayın.
Ne olacak ya? Önemli değil. Ben senin kayınbabanım.
Alpay Efendi. Sen geçsene şöyle düvenine. Ömer. Gel oğlum sen gel.
Ay, ay, bunlara da selam veriyor. Sıkıntı oluyor ya.
Efendim Cumali dede.
Kızım. Hani bugün yemek getirmeyiniz mi hana?
Yengem yapıyordu ama.
E bak Ömer de burada. Hadi çıkın da gelin hadi.
Ben şimdi nasıl...
Dertlenecek bir şey yok. Ben sözümü dedenden aldım. Hala sözlüsünüz siz benim torunumla. Ne zaman Ömer her şeyi hatırladım ben Defne'yi istemiyorum der, o vakit biter o iş. O vakte kadar da sen sevgine de sözüne de sahip çıkacaksın. Bak Gülşat da gitti memleketine. Bir biz kaldık kızım Ömer'in etrafında. Hadi çıkın da gelin hadi.
Tamam geleceğim.
Bakın nasıl yaptı kız. Ben öyle mi dedim sana? Bak bunları dikine dikine önce. Yap dikine dikine. Sonra enine enine böyle küp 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 olacak, tamam?
Evet. Ne yapıyoruz bugün? Nerede benim önlüğüm?
Kız çıktın mı depresyondan ha? Ay hoş geldin. Al burada önlüğün. Hadi bakalım al.
Hadi ne yapacaksak çabuk yapalım. Cumali dede aradı, Ömer Han'daymış.
He tamam. Şimdi anlaşıldı durum.
Kız gitmemiş mi?
Yok, memleketine gitmiş o.
Hadi. Ne diyeyim? Ay bak vallahi neşem yerine geldi ha. Hadi şöyle neşeli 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 bir yemek yapalım. Hadi başla. Al sen de onları ha.